Yasemin devriminden 2 yıl sonra Tunus'taki siyasi durum bir kez daha kilitlenme noktasına geldi. Tıpkı halk gibi siyasetçiler de derin bir şekilde bölünmüş durumda. Bardo Meydanı kutuplaşan Tunus toplumunun sembollerinden biri haline gelmiş. Gündüz saatlerindeki ıssızlık akşam yerini kırmızı bir kalabalığa bırakıyor. Bayraklarını alarak meydanda toplanan kişiler yaşanan durumu oturarak protesto ediyor. Bariyerler iktidardaki Ennahda Partisi taraftarlarıyla muhalifleri birbirinden ayırıyor. Bölünmüşlük ise gece olduğu kadar gündüz de elle tutulacak kadar bariz. Sokaktan geçen bu kadın muhafazakar hükümetin görevden ayrılmasını istiyor.
أنا مريضة معناتها.
Bu durum beni sadece endişelendirmiyor, aynı zamanda da endişeden hasta ediyor. Dayanılır gibi değil, bu şekilde yaşayamayız.
مستحيل.
Diğer bir kişi ise çözüme din yoluyla ulaşılabileceğini düşünüyor. Birçok kişi dinle devletin birbirinden ayrılmasını istiyor. Ben aynı fikirde değilim. Bence çözüm dinde ve dini harekette bulunuyor. Son 2 haftadır muhalefetle iktidar arasında kıran kırana bir mücadele söz konusu. 5 ay önce muhalif laik isimlerden Şükrü Belaid cinayetinin ardından diğer bir muhalif isim Muhammed Brahmi'nin 25 Temmuz'da başkent Tunus'ta cinayete kurban gitmesi ülkenin yeniden derin bir krizin içine sürüklenmesine yol açtı. 29 Temmuz'da ise Cezayir sınırı yakınlarında El-Kaide'ye bağlı silahlı gruplar tarafından 8 askerin öldürülmesi hükümete karşı oluşan kızgınlığı daha da büyüttü. Son şiddet olayları ise bazılarının 1990'daki Cezayir İç Savaşı ile paralellik kurmasına neden oluyor. Cezayir hükümeti ile İslamcı gruplar arasında yaşanan mücadeleler 10 yıl kadar sürmüş, 2000'lerin başında sona ermişti. Fakat bu gruplar Kuzey Afrika'da hala aktif olarak faaliyet gösteriyor. Uzmanlarsa Tunus'un Cezayir'den farklı olduğu kanısında.
لكن أعتقد أنه كسيناريو
Bence 1990'lı yıllarda Cezayir'de yaşanan olayların Tunus'ta tekrarlanması çok zor.
عسكرية في تونس يصعب،
Çünkü ordu siyasi hayatın içinde bulunmuyor. Ayrıca Tunus'ta sivil toplumun oluşmuş olması Cezayir'le aradaki önemli bir fark. Sivil toplum demokratik süreci korumak ve seçimleri düzenlemek istiyor.
المجتمع المدني هو الذي يريد أن يصل إلى الانتخابات، هو الذي يؤمن بأنه سيربح الانتخابات.
Toplum çözümün sandıktan geçtiğinden emin.